The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın Supercell'in bugün yayınladığı fotoğrafa birlikte bakacağız. Şimdi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Arkadaşlar şimdi birlikte inceliyoruz ama arkadaşlar hala abone olmayan varsa, hala like atmayan varsa like atsın ve abone olsun arkadaşlar. Bu videoya tam tamına 40 like gelirse çok mutlu olurum. Şimdi incelemeye geçelim arkadaşlar. Şöyle burada gördüğünüz gibi yeni karakter Edgar var ve Edgar'ın alt kısmında şöyle oje şişesi var. Elinde de o fırçası var. Ojenin fırçası. Gördüğünüz gibi burada kendine oje yapıyor. Burada kıza benzetmişler. Şu saç stili ama erkeğe benziyor. Çok garip bir şeyler yapmışlar arkadaşlar ama Edgar erkek bence. Şurada gözüme çarpan arkadaşlar Spike'ın çorabı. Gördüğünüz gibi Spike'ın desenli. Şurada Spike desenli çorabı var. Şu yanlara da bakalım. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar Poco'nun şeyi var. Üstü var böyle. Tişörtü var. Şurada da ne olduğu belirsiz bir tane arkadaşlar çöp kovası gibi böyle yuvarlak bir şey var. Onu ben çözemedim. Çözenler yorumda yazsın onu. Daha sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Barley var. Barley yeşil posterle böyle asılmış. Ortoksit tam okuyamadım orayı. Ship diyor şurada. Barley şişede attığı için arkadaşlar şişede içki atıyor sanırsam. Zehirli bir toksik madde atıyor. Onu şöyle yazmışlar buraya sanırsam. No demiş burada da bir tane sticker gibi bir şey var arkadaşlar. Çok garip. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra burada Spike var. Spike'ın elinde kırmızı bir şey var. Gördüğünüz gibi üstünde ve üstünde canavar gibi böyle simgeli sticker var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Pink Day diyor. Pink Day ben pek anlamadım arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Yorumda yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Şurada sohbet baloncukları var ya arkadaşlar. Maça girdiğimizde sağ tarafta basıyoruz. Kızın işareti veya mutlu işareti falan atıyoruz. Veya karakterin simgesi varsa onu atıyoruz. Onun ölmüş hali gibi bir şey var arkadaşlar burada. Ben ona benzettim. Şunu neye benzettiniz onu da yazarsanız yorumlarda. Arkadaşlar ben sohbet baloncuğun ölmüş haline benzettim. Şurada da arkadaşlar Brawl Stars bardağı var.
Burada Jessie'nin çantası var. Burada Colt'un kartlarını taşıyan sanırsam bir kutu var veya Colt ile alakalı bir kutu var burada gördüğünüz gibi. Daha sonra burada Brawl Stars logosu var. Şöyle biraz geriye çekelim. Şu taraflara da bakalım. Arkadaşlar arka tarafta elmas kapmaca gibi bir şey var. Şurada Spike var. Şurada Spike'ı görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada Spike'ı görüyoruz. Burada da El Primo'nun simgesini görüyoruz. Arka tarafta şehir gibi bir şey var arkadaşlar. Bu nedir sizce? Bunu da yorumlarda yazarsanız birlikte şu gizemi çözelim. Daha sonra burada Emz'in şişeleri var arkadaşlar. Sprey şişeleri. Gördüğünüz gibi Emz'in tişörtü var. Daha sonra burada bardağı var. Burada Spike gene var. Ve üstünde kırılır kutusu var arkadaşlar. Şurada Poco'nun şeyi var, gitarı var. Yanında El Primo var ve gene kırılır simgesi var. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar sizce? Ben şurada arkadaşlar mesela El Primo'nun suratı var ya arkadaşlar. Bu bence bir lamba arkadaşlar. Kutuya koymuşlar. Burada da kırılır demişler. Bence öyle. Veya şu kutunun içinde de başka bir şeyin simgesi vardı. Ona da kırılır demişler kutunun üstüne. Ve arkadaşlar şurada tam şurada bir fotoğraf var. Şu burun ve şuradaki saç gibi bir şeyden arkadaşlar eski kaldırılan bir tane karakter vardı. Şeye benziyordu. Profesöre benziyordu bir tane. Arkadaşlar acaba o olabilir mi? O geri mi geliyor? Arkadaşlar sizce? Daha sonra burada stickerları var işte. Savaşçılarımızın, Colette'nin, şeyin, Sprout'un, daha sonra 8 bit'in, burada da El Primo'nun. Burada da bir tane daha Tick'in şeyi var. Free yazıyor sanırsam arkadaşlar orada. Fire yazıyor. Fire da yazıyor olabilir. Fire yazmıyor aslında. Free yazıyor. Ve altında Tick'in gördüğünüz gibi simgesi var. Ve burada arkadaşlar bir fotoğraf daha var. Bu fotoğraftaki Shelly sanırsam. Gördüğüm üzere Yıldız Shelly miydi? O 2018'den önce oyuna katılanlara verilen bir kostüm var diye arkadaşlar. Onun simgesi de olabilir, fotoğrafı da olabilir. Gördüğünüz gibi burada onu da gösteriyor olabilir. Daha sonra burada kalp şeklinde bir tane altın kilit var. Bu şeyi kapatmış. Sanırsam bu bir tane karakterin dolabı olabilir arkadaşlar. Daha sonra burada Poco var. Gördüğünüz gibi. Poco'nun da kutusu kırılır yazmamışlar bu sefer. Bunlar lamba gibi veya simge olabilir arkadaşlar. Ondan kırılır yazmış olabilirler. Fotoğrafımız böyle arkadaşlar. Ayrıntılar bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdan arkadaşlar herkes bir like'ını atsın. 40 like gelirse çok mutlu olurum. Böyle videonun daha çok gelir arkadaşlar. Daha çok gizem çözebiliriz sizlerle birlikte. Görüşmek üzere. Bay bay.
The reason I breathe.